Dostlar merhaba. Ah Şu Bizimkiler YouTube kanalından ben Ayhan Ordu. Engelleri Aşan Kahramanlar serisiyle birlikteyiz. Bugün ta Danimarkalardan kayak sporunun şampiyonu, aynı zamanda gol gol dediğimiz görme engelli futboluyla uğraşan Feridun Kahraman beyefendiyle birlikteyiz. Sevgili Feridun, hoş geldin yayınımıza.
Sağ ol.
Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür. Bundan iyisi can sağlığı.
Allah iyilik versin.
Amin.
Feridun Kahraman kimdir diye sorsak,
Ben kısaca şöyle anlatayım. Ben Yozgat'ın Boğazlayan ilçesinde doğdum. on üç yaşında Danimarka'ya geldim. O günden bugüne de sporla ve E, goalball'la haşır neşirim. E, böyle de devam edecek bakalım herhalde. Tabii bu arada meslek de edindim. E, çalışıyorum da aynı zamanda.
Evet, kayak sporu dünya şampiyonluğu mu vardı kayakta?
Ayakta evet, e, Danimarka adına yalnız e, bir öyle bir şampiyonluğumuz var.
Milli takımı almadılar mı sevgili Feridun? Türk, Türk milli takımı var mı?
Milli takım,
Türk milli takımının böyle engelli kayakçıları?
Türk milli takımıyla bir kere şöyle ayaküstü biriyle görüştüm. Ee, onun dışında bir şey olmadı. Türk milli takımı da herhalde e, düzenli bir şekilde yok.
Evet.
Düzenli yok. Tabii.
Sev- Sevgili Feridun, e, Danimarka'da yaşıyorsun. E, Danimarka'da engelli olmak ya da Türkiye'de engelli olmak arada nasıl bir fark var? Ne anlatırsın bize?
Ee, ben şöyle söyleyeyim. Ee, Türkiye'de de Danimarka'da da birçok şehre gittim, gördüm. Şehirlerin düzeni, halkın e, duyarlılığı diyeyim. E, burada da, Avrupa'daki engellilerin yaşamasını biraz daha kolaylaştırıyor. Evet, Türkiye'de bir çarşıya çıktığın zaman yani e, o kadar çok engeller var ki e, yani şeylerin e, mağazaların e, şu askı astıkları şeyler var ya, ne diyorlardı onlara, onlara?
Dışarıya tezgah, e, tezgah, evet.
Tezgah, tezgahlardan tut ki ya kaldırımlara kadar sıkıntı oluyor. Avrupa'da pek öyle, şimdi Yugoslavya'yı falan görmedim, oralar nasıl. Macaristan'a birkaç kere gittim ama pek eski eski bölgelerine gittiğim için pek karşılaştırma yapamıyorum. Ama Batı Avrupa'ya geldiğimizde bayağı bir düzen var. Kaldırım
Evet, eriş-, erişilebilirlik.
çok kolay.
Evet.
Çok kolay. Yani otobüsler e, neredeyse kaldırımın boyuna kadar inerler. Eğer e, öyle bir durumda olacak olursan. Yani e, bayağı bir bayağı bir kolay her türlü şey, her her şey, her halükarda.
Avrupa'da, <clears throat> Danimarka'da engelli maaşları, engelliye ilgi, e, imkanları nasıldır sevgili Feridun?
Şöyle başlayayım ben. Buralarda prim diye bir şey zaten e, hiçbir zaman e, akla gelmez. Prim diye bir şey yok. Maaşını verirler. İster bir günde ye öl, ister yeme öl. Yani maaşını verir, geriye çekilir. Ha, e, bunun yanında araç gereçler. Yani bastonmuş, e, eğer tekerlekli koltuk kullanıyorsan tekerlekli koltuk. Ondan sonra saatmiş, e, bir sefere mahsus olmak üzere bilgisayarmış.
E, ihtiyacım neyse artık. Herkesin ihtiyacı farklı farklı. Bunu belediyeler karşılar. Belediyenin özel belediyenin özel bütçesi vardır. Devlet tarafından karşılanır. Bu belediye de bunları bize ihtiyacımız dahilinde temin eder.
Evet. E, yeterli geliyor orada e, sosyal imkanlar, konfor alanı e, çok daha iyi bize göre.
Eğer hani Avrupa'da bir düzen diye bir durum var. Eğer düzenliysen, yani bizim oralarda bir deyim vardır, mazuru, mazur görün tabiri de, ağzına da yeter, gözüne de yeter.
Bizde dört beş bin lira engelli maaşı, e, evde bakım maaşıyla beraber e, işte on beş bin lira civarında diyelim.
Hı hı.
E, asgari ücret yirmi iki yirmi üç bin lira. E, böyle bir kıyaslama yaparsak e, Danimarka'nın asgari ücretiyle e, bir engellinin asgari ücret kıyaslamasını nasıl yaparsın?
Danimarka'da asgari ücret var mı? Pek sanmıyorum. Danimarka'da
Ya da en az en az sosyal e, şey maaş alan
evet, o yani o işsizler için geçerli olan bir şey. İşsizlere devlet ne aç öldürür ne de tok bırakır, öyle söyleyeyim. Çünkü geçineceğin kadar verir. Bu da Türkiye ortalamasında herhalde bir kırk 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 beş bin Türk lirası eder. Yani lüks hayatın olmaz ee, ama hayatını rahat rahat e, idare edersin.
ama e, hiçbir şeye de ihtiyacın olmaz. E,
İhtiyacın olmaz. İhtiyacın gider. Yani
muhtaç etmez. Kimseye muhtaç etmez. Evet.
yok. Kimseyi kimseye muhtaç etmez.
Evet. Sosyal adalet dedikleri bu olsa gerek.
Eğer çocuğa da ayrı yardımlar olur tabii.
Evet. Feridun, yakın zamanda Amerika'da koşu mu diyordunuz siz?
Ayaklı koşu.
Ee, şampiyonluğun var orada. Dünya şampiyonluğu muydu o?
Bu Amerika açık diyor biz. World Cup diyorlar İngilizce'de. Yani turnuva olarak büyük de öyle şey değil. Avrupa ya da Dünya Şampiyonası falan değil. Bu sadece özel bir özel bir e, yarışmaydı. Ee, yani övmek gibi olmasın da benim için çok verimli, çok da güzel bir koşu, e, yarışmaydı.
E, şampiyon oldun canım. Maşallah.
Evet, şampiyon da olduk. Hı hı.
Evet. Başarılarının devamını diliyoruz. İnşallah daha daha madalyalar gelsin. Ee, görme engelli futbolundan bahsettin.
Hı hı.
Onu da profesyonel devam ettiriyor musun?
E, goalball her zaman için benim önceliğimdi. Yani kayaktan hep öndeydi.
Evet.
E, şimdi öyle değil tabii de. E, ben e, goalball'a on yedi yaşında başladım.
Ee, Kuzey Avrupa, Avrupa, Kuzey Avrupa birinciliği, ikinciliği, Avrupa birinciliği, ikinciliği, Dünya dördüncülüğü ve Sydney Olimpiyatlarında şampiyonluğumuz var Danimarka takımı olarak. Yani artık gençlerle gençlerle dahili yok gayri.
<laughs>
Artık bayrağı başkalarına bıraktık. <laughs>
Çok güzel. Daha ne yapacaksın? Bütün madalyaları toplamışsın.
Yani ihtiyacımız olanı aldık.
Maşallah, maşallah. Ee, peki Danimarka'da günleriniz nasıl geçiyor? Ee, herhangi bir etkinlik, faaliyet var mı?
Bugünlerde sazla uğraşıyorum. Arkadaşlarla beraberim. Onun yanında işte yine antrenmanlara devam. Çalışmaya başlamayı düşündüm. Artık yavaş yavaş başlayayım diyorum. Ee, Koronadan sonra bir mola vermiştim. Korona gelince mola vermiştim. Şimdi geri başlayayım diyorum. Herhalde ilk müşterim de yarın geliyor.
İnşallah. Meslek neydi Feridun? Ne üzerine çalışıyordun?
Biyoenerji, spor masajı, rahatlatıcı masaj, konuşma terapisi dediğimiz bir terapi, psi, psitera, psikoterapi de mi diyorlar? Öyle bir şey de diyorlar ona da. Ee, bunlar üzerinde e, eğitimimi aldım.
Evet, meslek, meslek olarak bunu devam ettiriyorsun.
Aynen, evet.
Evet, maşallah. Sevgili Feridun, bu kadar madalya, bu kadar emek, e, bu spor merakı nereden geliyor?
Ya biz e, köylü çocuğuyuz neticede. Köyde doğduk. Orada işimiz gücümüz koşturmaydı. Ee, Danimarka'ya gelince e, evden okula, okuldan eve görme engellimizin olduğunu da Danimarka'ya gelince öğrenmiş olduk. Ve fazla bir yere çıkamamaz, çıkam, çıkamıyorduk daha doğrusu. Bu arada rehabilitasyona başladığımda e, orada pedagogun bir tanesi bana golbol oynayabileceğimi e, gösterdi. Sahayı gösterdi, arkadaşlarla tanıştırdı.
Evet.
Ve böyle başladım.
Pardon, e, görme engelimin farkına Danimarka'da fark ettim, burada öğrendim dedin. E, görme engelin Türkiye'deyken başlamadı mı? Daha mı sonra?
Şimdi e, retinitis pigmentosa ya da halkı, halkın deyimiyle tavuk karası.
Evet.
Sonradan sonraya e, ortaya çıkıyor. Ben de ne zaman ortaya çıktı her, herhangi bir bir şey diyemeyeceğim. İnsan hatırlamak istediğini hatırlıyor biliyorsun. E, ben de öyle bir şey hatırlamıyorum. Köydeyken de bana kimse böyle bir durumumun olduğunu söylemedi. Biz arkadaşlar omuz omuza geziyorduk.
Evet.
E, oynarken yerlerimiz hep belliydi zaten. Herhangi bir sıkıntı yoktu. Danimarka'ya gelince durum değişti. O zaman elime bir baston sıkıştırdılar. Sen görmüyorsun, bununla yürüyeceksin dediler. O da bana e, bayağı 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 bir ağır gelmişti.
Evet, görme engelli olduğunu fark ettirdiler.
Aynen. O da çok ağır gelmişti bana.
Evet. Nasıl aştın o psikolojiyi peki sevgili Feridun?
İşte rehabilitasyonda e, hocamız vardı.
Evet.
Sanki sanki dedektif, dedektif gibi peşimizde gezerdi. Ben hala hala e, normal tekniğini kullanmıyorum e, bastonun da. Daima peşimizde gezer, o uyarırdı beni daima. Ama bir gün e, bir tren yoluna e, düşünce o zaman e, artık e, dank etti bize. Dedik bununla yürümek gerekiyormuş. O şekilde oldu.
Evet. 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 Sevgili Feridun, zaman ayırdığın için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Ah Şu Bizimkiler YouTube kanalından Engelleri Aşan Kahramanlar serisiyle sevgili Feridun Kahraman'la birlikte olduk. Dostlar, bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.